KOSGEB, KOBİ vasıtası, vasıtasıyla iş, özellikle hizmet sektöründe hizmet veren esnafımıza maalesef bir destek, bir e, çeşitli avantajlar sağlanmıyor. Bu konuyu nasıl değerlendirirsiniz? Şu anki durum nedir?
Yani e, bildiğiniz gibi bankaların faizleri had safhada artmış durumda. Şu anda e, mikro ölçekteki işletmeler, yani esnafımız e, kredilere ulaşmakta zorluk yaşıyorlar, sıkıntı yaşıyorlar. E, KOSGEB kredileri de KOBİ'lere e, daha çok e, veriliyor. E, küçük ölçekli işletmelerde e, onlar destek e, yola çıktılar. Dolayısıyla e, burada pandemiden bu tarafa mikro ölçekli işletmelere KOSGEB desteği vermiyorlar. E, bizler burada tabii Sayın Bakanımızdan e, istirham ediyoruz. Küçük e, işletmelerimiz e, Esnaf Kefalet Kooperatifi aracılığıyla e, destekleniyor ama o da çok yetersiz kalıyor. Burada KOSGEB desteklerinde mikro ölçekli işletmelerimize, yani küçük esnafımıza da açılmasını talep ediyoruz kendilerine.
Peki bunun etkisini biraz açacak olursak nasıl ne e, de, e, dezavantajlar oluşturuyor, ne tip olumsuz etkiler oluşturuyor?
Ya tabii banka kredilerine ulaşamayınca küçük esnafımız son e, zamanlarda gerçekten bir destek ihtiyacı var. Sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. E, dolayısıyla eğer açılırsa sektör bizim açımızdan, yani temsil ettiğim işte hizmet sektörü açısından biraz rahatlamış olacak diye düşünüyorum. Yani bunu e, açarlarsa mutlu oluruz.
Başkanım peki bu e, KOSGEB desteğinin verilmemesi Eskişehir'in mi yoksa tüm Türkiye'de mi?
Türkiye genelinde, e, Türkiye genelinde Ticaret Bakanlığı'nın e, Kooperatifçilik Genel Müdürlüğü'nün bünyesinde e, böyle bir karar alınmış. Sadece e, KOBİ ve sanayi e, ölçekli destekler yapıyorlar. Mikro e, ölçekli işletmelere KOSGEB'den yararlanamıyorlar.
Gerekçesi olarak ne ifade edebilirsiniz başkanım?
Yani e, sanırım gerekçesi e, kooperatifler aracılığıyla küçük esnaf desteklerinden dolayı onları böyle ikiye ayırmışlar. Ama bizim kooperatif e, desteklerimiz epey yetersiz. E, şu anda altı yüz elli bin liraya kadar destek veriyorlar ama gelen ödemeler e, yetersiz oluyor. Dolayısıyla bütün esnafımız e, bu talep karşılamıyor.
Bir de şeyi sormak isterim. Ee, KOSGEB özellikle yeni girişimcilere de yardımcı oluyor aslında.
Evet.
Bir ön ayak oluyor ve e, ticaret hayatında var olmasını sağlıyor.
Hı.
Bu anlamda da e, e, yani yeni esnafın katılması, yeni girişimcilerin katılması anlamında da önemli.
Evet.
Sizin neler söylemek istersiniz? Özellikle hizmet sektörü adına
KOSGEB'in uygulamalarını benimsiyorum ve onaylıyoruz. Tabii ki bu da aile işletmelerine çok önem veriyorlar. Bayanlara istihdam yaratmak açısından destekler veriyorlar. Yani başlangıç için çok olumlu. Yani bunu bize de, yani mikro ölçekli işletmelere de eğer yansıtırlarsa e, bizler de mutlu oluruz.
Ve ticaret, yani sizin gibi hizmet sektöründe ve mikro ölçekli olan işletmelere de verildiği zaman sanırım bir şehre de bir hareketlilik de sağlayacaktır. Bir istihdam da sağlayacaktır. O konuda neler söyler?
Tabii ya bir durgunluk var. Bu durgunluğun önüne geçilir. Yani e, piyasa bir rahatlamış olur. Yani yatırım yapmak isteyen arkadaşlarımız e, yeni, e, daha nitelikli işletmeler e, açmış olurlar. Kendilerini yenilemiş olurlar. Yani şu anda pandemiden bu tarafa gerçek manada böyle bir sıkıntı, yatırım sıkıntısı da var. Yani olanla idare etme böyle piyasada bir daralma var. Yani bu daralmanın önüne geçilebilir.
E, ve esnaf kredi kooperatif bu kredilerde bir sıkıntı olduğunu söylediniz. E, bundan yaklaşık bir ay öncesi kadar da biz şu bilgiyi de bilmiştik. Mesela emlakçılar ve kuyumculara iki yüz bin lira sınır konuluyor. Yani aslında bu kredi kooperatiflerin içerisinde de belli sınırlar var sanırım. O yüzden
Tabii e, bu yaptığınız işin ölçeğine göre, yani işte bir emlakçı ne kadar kredi ihtiyacı olabilir? Yani bir de bir restoran, yani yapacağınız yatırıma göre, çünkü al, oradan alacağınız e, krediyi işletmede, kendi işletmenizde kullanmanız gerekiyor. E, suistimal eden e, esnaf arkadaşlar var. Bunu farklı amaçlarla yatırım yapıyorlar, yapanlar var. Bunun önüne geçebilmek için mesela bir kahvehanenin işte kullanabileceği kredi, yapılabileceği yatırım kötü belli. Bir e, emlak dükkanının işte dükkanına yapılabileceği e, yatırım belli. Bir esnaf lokantasına yapılabileceği e, yatırım belli.
yani aslında bu sınırlar o
Dolayısıyla ona göre böyle kategorize etmişler.
ama rakamlar yetersiz genel anlamda.
E, yetersiz. Şu anda bir milyonun üzerinde olması lazım. Yani güncel rakamlar e, altı yüz elli bine çok yetersiz.
Ve zaten diğer bir yandan da e, esnafın kendini yenilemesini, e, aslında gelişen teknolojiyle beraber daha iyi işler yapabilmesini de önüne geçiyor mu? Destekler?
Yani şimdi burada söz konusu insan sağlığı. Her seferinde bahsediyorum, biliyorsunuz. Yani insana hizmet ediyoruz. Dolayısıyla nitelikli hizmet verebilmemiz açısından bunlar destekler çok önemli. Yani insanları yokluktan böyle alternatif gıda ürünlerine sürüklememeliler. Ee, yani merdiven altı işte vesaire. Dolayısıyla e, sağlıklı hizmet verebilmek açısından desteğe ihtiyacımız var.